Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Çocuk Kütüphaneleri Her Yerde. Masal her yerde. Ben Sıla. Şimdi size çok uzaklardan bir masal anlatacağım. Bir zamanlar çok uzak bir ülkede yaşayan bir kraliçe varmış. Bu kraliçenin yüreğinde tek bir arzusu varmış. O da bir çocuğunun olmasıymış. Ama ne kadar uğraşırsa uğraşsın, ne kadar şifacılara, ne kadar doktorlara giderse gitsin bir türlü çocuğu olmuyormuş. Gel zaman, git zaman, kraliçe düşünmüş, taşınmış, demiş ki madem benim çocuğum olmuyor, o zaman sarayın dışından annesi babası olmayan bir tane çocuğu evlat edineyim ve böylece günlerimi onunla geçireyim. Ve öyle de yapmış. Küçücük bir kız çocuğu. O kız çocuğuyla oyunlar oynamış, sohbetler etmiş, konuşmuşlar. Ama ne olursa olsun bir türlü kendi kızı gibi kabul edemiyormuş kız çocuğunu. Ama kız çocuğu da o kadar tatlı, o kadar mutluymuş ki sarayda herkes onu çok severmiş ve herkes onu çok şımartırmış. Günlerden bir gün sarayda çalışanlardan bir tanesi ona çok güzel bir altın top hediye etmiş. Ve bu kız çocuğu altın topla oynamaya başlamış. Altın topu atıyormuş, tutuyormuş, atıyormuş, tutuyormuş, atıyormuş, tutuyormuş. Derken sarayın bahçesine çıkmış altın topuyla oynayarak. Ve sarayın bahçesinden biraz uzaklaşmış, dışarıdaki koruluğa gitmiş. Ve korulukta da altın topunu atmış, tutmuş, atmış, tutmuş, atmış, tutmuş derken en sonunda havaya atıp tutamayınca hop diye yuvarlanmış çalıların arasına. Çalıların arasına yuvarlanınca sürünmüş, sürünmüş, sürünmüş altın topunu ararken karşıdan da bir hışırtı duymuş. Hışırtı giderek ona yaklaşmış ve en sonunda ikisi göz göze gelmişler. Tam karşısında yüzü, gözü kirpas içinde, kıyafetleri döküntü, pasaklı bir tane kız çocuğu duruyormuş. Birbirlerine bakmışlar. Pasaklı altın topu göstermiş. Demiş ki beraber oynayalım mı? Ve böylece birlikte oynamaya başlamışlar. O kadar eğlenmişler, o kadar eğlenmişler ki onların gülüşleri, kahkahaları, konuşmaları ta kraliçenin odasından duyulmaya başlamış. Kraliçe balkondan bir bakmış, iki kızı görmüş ve çok sinirlenmiş. Demiş ki koskocaman kraliçenin kızı böyle pasaklı bir kızla oynayamaz. Hemen onları buraya çağırın. Ve ikisi kraliçenin huzuruna gelmişler. Ve kraliçe demiş ki bir daha birlikte oynamanızı istemiyorum. Ve pasaklıyı tam kovacakken pasaklı demiş ki bir saniye. Eğer benim annemin neler yaptığını bilseydiniz beni buradan kovmazdınız.
Demiş, ne yapıyor bakalım senin annen? Benim annem bir insanın nasıl çocuğunun olacağını bilir. Ah demiş kraliçe, onu herkes bilir. Ama benim derdime hiç kimse çare bulamadı. Ah demiş pasaklı, benim annem her derde çare bulur ve özellikle de bu konuda çok iyidir. Kraliçe bakmış, durmuş, düşünmüş. İyi hadi bakalım demiş. Çağır anneni de gelsin. Ve annesini çağırmışlar. Apar topar kadıncağızı getirmişler. Kadın kraliçenin karşısına çıkmış, tir tir titremeye başlamış. Kraliçe demiş ki kızım bana bir şeyler söyledi, doğru mu? Bakmış kadın, anne demiş söylesene, sen nasıl çocuk yapılacağını bilmiyor musun? Yani ben bilmiyorum demiş kadın. Ve pasaklı gitmiş kraliçenin yanına, demiş ki efendim demiş, anneme bal şerbeti içirirseniz o her şeyi söyler. Ve hemen bal şerbetleri hazırlanmış. Kadın çokça bal şerbeti içince dili açılıvermiş. Demiş ki şimdi kraliçem, bu akşam gideceksiniz, güzel bir banyo yapacaksınız. O banyo yaptığınız suyu bir kovaya koyacaksınız. Sonra o kovadaki suyu gideceksiniz yatağınızın altına dökeceksiniz ve yatağınızda yatacaksınız. Sabah olup uyandığınızda yatağın altında iki tane çiçek açmış olacak. Bir tanesi muhteşem güzellikte bir çiçek olacak, bir tanesi çok çirkin bir çiçek olacak. Muhteşem güzellikteki o çiçeği yiyin ama sakın ola ki o çirkin çiçeğe dokunmayın. Ve böylece 9 ay 10 gün sonra bir çocuğunuz olacak. Ve kraliçe bu söylenenleri yapmaya karar vermiş. Çünkü o zamandan beri zaten pek çok şey denemiş. Ve akşam olduğunda banyo yapmış, bir kova suyu yatağın altına boşaltmış, yatağın üstüne yatmış, gece derin bir uykuya dalmış. Sabah olup uyandığında yatağın altına bakmış ve gerçekten de orada iki tane çiçek varmış. Bir tanesini almış, güzel olanı. Öyle güzel kokuyormuş ki bu çiçek ve öyle de lezzetli görünüyormuş ki çiçeği yavaşça ağzına götürmüş ve yemeye başlamış. Yedikçe yedikçe dünyada bu kadar güzel bir şey yemediğini fark etmiş. O kadar güzel, o kadar güzel, lezzetli bir çiçekmiş ki. Çiçek bittiğinde, ağzının kenarlarını sildiğinde şöyle bir bakmış, çirkin çiçeği görmüş. Onu da yesem ne olur ki sanki demiş ve çirkin çiçeği de almış, <gasps> bir lokmada yutmuş. Çirkin çiçeğin tadı güzel çiçeğinki gibi muhteşem değilmiş ama yine de kendine has güzel bir tadı varmış.
Derken gel zaman git zaman, tam 9 ay 10 gün sonra. Kadının söyledikleri tutmuş. Kraliçe hamile kalmış ve doğuracakmış. Ebeler gelmişler, kraliçenin doğum saati gelmiş. Ama bir türlü çocuk doğmuyormuş. Ebeler gelmişler, uğraşmışlar derken ilk önce çok çirkin, elinde tahta bir kaşık olan, üstünde yırtık pırtık bir kıyafeti olan, saçları darmadağınık ve bir keçinin üstüne binmiş bir kız çıkmış. Ve hemen bakmış kraliçe, örtün şunun üstüne, örtün diye hemen ne kadar paçavra varsa üstüne örtmüşler ve ona Teterhut demişler. Yani paçavra. Teterhut bakmış, demiş ki anneciğim hiç üzülme, benim arkamdan güzeli geliyor. Ve böylece kraliçe ikinci kızını da doğurmuş. O da muhteşem güzellikte, mis kokularıyla harikulade bir bebekmiş, ışık saçıyormuş, çok güzelmiş. Onun adını da Lili koymuşlar. Ve böylece Teterhut ve Lili sarayda yaşamaya başlamışlar kraliçeyle birlikte. Zaman gelmiş, zaman geçmiş. Teterhut ve Lili büyümeye başlamış. Bu sırada üvey evlat da çoktan büyümüş, kendi yuvasını kurmuş, saraydan ayrılmış. Teterhut ve Lili birbirlerini hiç bırakmıyorlarmış. Her yere beraber gidiyorlarmış, her şeyi beraber yapıyorlarmış. Kraliçe Lili'yi daha çok seviyormuş. Teterhut'tan pek haz etmiyormuş. Çünkü Teterhut o kadar çirkin, o kadar çirkin bir kızmış ki ve kimse de Teterhut'un yanında durmak istemiyormuş. Ve çok komik görünüyormuş. Elinde tahta kaşığıyla ve keçinin üstüne binmiş olarak sürekli sağa sola dolaşıyormuş. Günlerden bir gün, bir Noel günü, büyük bir şölen sofrası kurulmuş ve herkes şölen sofrasının başına toplanmış. Yemekler yenmiş, şarkılar söylenmiş, eğlenceler düzenlenmiş ve vakit gece yarısına yaklaşmaya başlamış. Vakit gece yarısı olduğunda sarayın dışından bazı sesler duyulmuş. Teterhut durmuş, dinlemiş ve demiş ki troller, troller geliyor. Ve sakın demiş, ben trolleri alt edene kadar kimse saraydan çıkmasın, başınızı dahi uzatmayın. Ve çıkmış sarayın dışına, koskocaman meşe kapıyı kapatmış ve başlamış o dev gibi trollerle savaşmaya. Koşuyormuş koşuyormuş, bir trolün ayağına vuruyormuş, bir trolün kulağını çekiyormuş, bir trolün koluna asılıyormuş. Ve böylece troller birbirleriyle dövüşmeye başlamışlar ve birbirleriyle dövüşe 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 kaçmaya başlamışlar oradan.
Ama işte ne olduysa bu sırada olmuş. Lili Teterhut'u çok merak etmiş. Kardeşinin başına ne geldiğini görmek istiyormuş. O yüzden meşe kapıyı açmış. Sadece demiş, başımı çıkarsam dışarı ne olur ki? Kafasını şöyle bir uzatmış. İşte o sırada ileriden gelmekte olan troll gelmiş, Lili'nin kafasını almış, yerine inek kafası takmış ve Lili "Aa!" diye bağırıp içeriye girmiş ve möyleye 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 bütün salonu dağıtmış. Bu sırada Teterhut dışarıdaki bütün trolleri yenmiş ve şölen salonuna girdiğinde bir de bakmış ki Lili'nin kafası inek kafası. Ah demiş Lili, ben sana söylemedim mi hiç kimse dışarı çıkmasın, kafanızı bile uzatmayın demedim mi? Ne yapalım? Şimdi gidip senin kafanı o pis trollerden almamız gerekiyor. Ve böylece annesine muhteşem bir gemi hazırlatmış, hiç kimse yanımızda gelmeyecek demiş. Biz kendimiz Lili ile gideceğiz ve Lili'nin kafasını alacağız. Ve ikisi gemiye binmişler ve yola çıkmışlar trollerin adasına doğru. Gitmişler, gitmişler, gitmişler ve sabahın çok erken saatlerinde trollerin adasına yaklaşmışlar. Yanaşmışlar, inmişler gemiden ve ileride bir kule görmüşler. Kulenin üstünde bir kafes görmüşler ve kafesin içinde de Lili'nin kafasını görmüşler. Dışarısı çok sakinmiş. Hiçbir troll yokmuş orada. Yavaş yavaş ilerlemişler, kuleye çıkmışlar ve Lili'nin kafasını oradan almışlar, inek kafasını oraya koymuşlar, Lili'nin kafasını kendi kafasına takmışlar ve Lili kurtulmuş, kendi kafasını yerinde olduğunu görünce çok sevinmiş ve hemen kardeşine sarılmış ve ikisi birden gemiye doğru koşmuşlar. Gemiye binmişler ama gemiye bindikleri anda denizin içinden troller çıkmaya başlamış. Çünkü o saat trollerin banyo saatiymiş. Ve troller şöyle bir bakmışlar kuleye ve inek kafasını görmüşler, gemiye bakmışlar, şimdi sizi mahvedeceğiz demişler ve dev dalgalar çıkarmışlar. Ama Teterhut gemi kullanmayı çok iyi biliyormuş ve manevralarla trollerin adasından kaçmayı başarmışlar. Bu sırada gitmişler gitmişler, biraz da yorulmuşlar. Kendi evlerine dönene kadar şu ilerideki limanda birazcık duraklayalım demişler ve limana doğru yanaşmışlar gemileriyle. O sırada Teterhut çıkmış şöyle geminin güvertesine ve tüm insanlar toplanmaya başlamışlar. Bu ne kadar çirkin bir şey böyle, bu neymiş böyle, nereden geldiniz? Ve demiş ki ben hiçbirinizle konuşmayacağım. Yalnızca ve yalnızca buranın kralıyla konuşacağım. Sadece kral gelirse kim olduğumu açıklarım. Ve kral gelmiş. Krala Teterhut her şeyi anlatmış. Demiş ki geminin içinde kamarada kız kardeşim de var.
Kral bakmış ve o sırada Lili çıkmış dışarıya. Kral Lili'yi görünce aşık olmuş. Demiş ki ben aşık oldum kız kardeşinize. Ne olursunuz onunla evlenmek istiyorum. Lili de bakmış demiş ki ancak demiş Teterhut benim ablamdır çünkü o benden önce doğdu. Teterhut izin verirse sizinle evlenebilirim. Ve Teterhut bakmış krala. Lili'ye bakmış. Tamam demiş, evlenebilirsiniz. Ama bir şartla. Ben de evlenmek istiyorum. Bana da münasip bir kısmet bulursanız evlenebilirsiniz. Kral demiş ki olur olur. Benim bir oğlum var. Yani sen de benim oğlumla evlenirsin. Tamam demiş Teterhut. Ve böylece onlar gemiye girmişler ve düğün için hazırlanmaya başlamışlar. Kral da koşmuş koşmuş sarayına gitmiş. Oğlunu çağırmış. Çok güzel bir masa hazırlamış. Oğlunu yedirmiş, içirmiş ve bütün olanları anlatmış. Demiş ki bir kız var o kadar güzel, o kadar güzel. Bir de bunun ablası var. Sen de ablasıyla evlenirsin. Ama Teterhut'u hiç tarif etmemiş. Prens de kabul etmiş babasının sözlerini ve ertesi gün düğün alayıyla birlikte gemiye yaklaşmışlar. Gemiden önce Lili çıkmış. Lili güzelliğiyle göz dolduruyormuş ve kralın koluna usulca girmiş, sonra atlarına binmişler ve ilerlemeye başlamışlar. Prens bakmış demiş ki ah demiş, Lili böylesine güzelse kız kardeşi ne kadar güzeldir kim bilir. O sırada dışarıya Teterhut çıkmış. Elinde tahta kaşığı ve bir keçinin üstünde. Prens gözlerine inanamamış ve insanlar gülüşmeye başlamışlar. Prens kıpkırmızı olmuş ve atına binmiş. Teterhut da onun yanında ve Prens Teterhut'un hiçbir şekilde yüzüne bakmıyormuş. Sadece ilerliyormuş. Teterhut demiş ki ah prens, benimle konuşmak istemez misin? Ah demiş, seninle ne konuşacağım? Ben de merak ettiğim bir şey yok mu? Bir şey sormak istemez misin? Demiş ki çok merak ediyorum. Bir insan düğün gününde neden bu paçavralarla gezinir? Teterhut bakmış. Sen yanlış görmüşsün. Üstüme bir daha bak. Ben düğün gününde giyilebilecek en güzel kıyafeti giydim. Ve prens bir bakmış. Gerçekten de Teterhut'un üzerinde yaldızlarla işlenmiş muhteşem bir elbise varmış. Sonra tekrar başını öne eğmiş. Teterhut demiş ki niye konuşmuyorsun? Sormak istediğin başka bir şey yok mu? Tamam demiş. Anladım, kıyafetini yanlış görmüş olabilirim ama o keçi ne? İnsan düğün gününde bir keçiyle mi gezer? Ah demiş Teterhut. Yanlış görmüşsün. Bir daha bak. O bir keçi değil. O benim muhteşem atım.
Prens bir bakmış, gerçekten de Teterhut bembeyaz muhteşem bir atın üstündeymiş. Ama yine başını öne eğmiş. Teterhut demiş ki, bana sormak istediğin başka bir şey yok mu? Tamam demiş, atı da görmemiş olabilirim ama o elindeki tahta kaşık ne? İnsan bir tahta kaşıkla mı gelir düğüne? Bir daha bak istersen demiş Teterhut. Benim elimde muhteşem bir asa var. Prens bir bakmış ki Teterhut'un elinde çok güzel altınlarla, gümüşlerle, değerli taşlarla kaplı bir asa. Ve bakmış Teterhut'a, öyle güzel, öyle tatlı, öyle sevimli bir kız ki ben demiş seni yanlış görmüşüm. Ve yüzünde gülümsemelerle düğün yerine gitmişler. Ve böylece dördü birden güzel bir şenlik yapmış. Herkes eğlenmiş, yemiş, içmiş ve bunlar sonsuza dek mutlu, mesut yaşamışlar. Hoşçakalın.